Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan K P S S sınavındaki sorulara ilişkin iddialar üzerine inceleme talimatı verdi. Verilerin titizlikle değerlendirileceğini belirten Erdoğan, tek bir evladımızın dahi mağdur olmasına asla müsaade etmeyiz açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi iki K P S S iddialarına ilişkin açıklamayı Twitter hesabından yaptı. K P S S oturumundaki bazı sorulara ilişkin iddialarla ilgili Devlet Denetleme Kurulu'na inceleme talimatı verildiğini bildirdi. Tek bir evladımızın dahi mağdur olmasına asla müsaade etmeyiz ifadelerini kullandı. Erdoğan ayrıca incelemenin en kısa sürede neticelendirilerek kamuoyuyla paylaşılacağını belirtti. Elde edilen verilerin titizlikle değerlendirileceğini ve gerekli adımların ivedilikle atılacağını ifade etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.